Parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci sözcük üçüncü çokluk kişi iyelik zamiri almıştır. Üçüncü çokluk kişi iyelik zamiri dediğimiz ek, ları veya leri ekidir. Bu eki almış sözcüklere kimin sorusu sorulduğunda onların cevabı alınır. Çünkü bu ek onların anlamını karşılar. Birinci sözcükte ları eki var. Bu ekin üçüncü çokluk kişi iyelik zamiri olduğunu anlayabilmemiz için bizim cümleyi okumamız gerekir. Tarihsel empati sayesinde geçmişte yaşamış insanların değer yargıları, olaylara nasıl baktıkları, kimin baktıkları, geçmişte yaşamış insanların. Şimdi geçmişte yaşamış insanlar yerine bir zamir kullanabilir miyiz? Evet, bunların yerine, yani bu ifadelerin yerine onların zamirini kullanabiliriz. Dolayısıyla baktıkları sözcüğündeki ları eki onların anlamını karşıladığı için üçüncü çokluk kişi iyelik zamiridir diyoruz. İkinci sözcük üçüncü çokluk şahıs zamiridir. Şimdi onlar sözcüğü üçüncü çokluk şahıs zamiri de olabilir, işaret zamiri de olabilir. Bunu doğru anlayabilmek için cümleyi okumak gerekir. Okuyalım. Tarihsel empati sayesinde geçmişte yaşamış insanların değer yargıları, olaylara nasıl baktıkları ve onlar hakkında ne hissettikleri anlaşılabilir. Burada onlardan kasıt olaylardır arkadaşlar. Yani onlar sözcüğü olaylar yerine kullanılmıştır. Bir insanın veya insanların yerine kullanılmamıştır. Dolayısıyla bu bir kişi zamiri değil, bu bir işaret zamiridir. Çünkü insan dışındaki bir kavram yerine kullanılmıştır. Bu sebeple bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Üçüncü sözcük tamlayan eki almış işaret zamiridir. Şimdi isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Belirtili isim tamlaması bulmak için soru yöneltilen sözcüklere tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcüklere ise tamlayan denir. Belirtili isim tamlamalarında tamlanan iyelik eki alır, tamlayan ise ilgi hali eki dediğimiz tamlayan ekini yani ın ekini alır. Şimdi üçüncü sözcüğümüz bu sözcüğünden gelmektedir. Yani bir işaret sözcüğüdür. İşaret sözcükleri cümlelerde işaret sıfatı ya da işaret zamiri olur. İşaret sözcükleri çekim eki aldığında işaret zamiri olur. Dolayısıyla bunun sözcüğü burada işaret zamiri görevindedir. Bu sözcük kendisinden sonra gelen sonuç sözcüğüyle bir belirtili isim tamlaması oluşturmuştur. Neyin sonucunda? Bunun. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, bu sorunun yanıtı olan sözcük ise tamlayan, tamlayan bir işaret zamiri ve gördüğünüz gibi tamlayan ekini almış. Dolayısıyla bu seçeneği geçtik.
Dördüncü sözcük belgisiz sıfattır. Arkadaşlar başka sözcüğü net bir anlam bildirmediği için belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi, kaç, ne kadar gibi sorulardan birine yanıt verirse belgisiz sıfat olur. Hangi toplumlar? Başka toplumlar. Dolayısıyla başka sözcüğü burada belgisiz sıfat görevindedir. D seçeneğinde geçtik. Beşinci sözcük üçüncü teklik şahıs iyelik zamiri almış dönüşlülük zamiri. Şimdi arkadaşlar üçüncü teklik şahıs iyelik zamiri I, I, U, Ü veya S, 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 S'üdür. Sığlı şeklindeki S sesi kaynaştırmadır. Şimdi burada örneğimiz var. Kendisi, kendi sözcüğü dönüşlülük zamiri. Dikkat ederseniz birey sözcüğüyle belirtili isim tamlaması oluşturmuş durumda. Kimin kendisi? Bireyin. Peki birey yerine hangi zamiri getirebiliriz? O dediğimiz üçüncü teklik şahıs zamirini getirebiliriz. Yani onun kendisi. Dolayısıyla bu kendi sözcüğündeki i eki iyelik ekidir. S de orada kaynaştırma sesidir. Yani buradaki açıklamada doğrudur. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.